Tarihte bugün yaşanan olaylar arasında, ABD Başkanı Abraham Lincoln'un öldürülmesi, Titanic'in batması, SSCB'nin Afganistan'dan çekilmeyi kabul etmesi, Adana'da Ermenilerin Müslüman Teba'ya karşı saldırılara başlaması var. Günün önemli olayları. İngilizlerin büyük gemisi Titanic battı, 1912. O güne kadar inşa edilmiş en büyük yolcu gemisiydi. Zamanın en ileri teknolojisi ile yapılmış ve kesinlikle batmaz gözüyle bakılıyordu. Titanic ABD'ye gitmek için çıktığı ilk yolculuğunda büyük bir buzdağına çarparak 2 saat 40 dakikada sulara gömüldü. Gemide bulunan 2223 yolcudan 1513'ü hayatını kaybetti. Titanic faciası filmlere, romanlara, belgesellere konu olmuş, hakkında yüzlerce efsane söylenmiştir. ABD Başkanı Abraham Lincoln öldürüldü, 1865. ABD'nin parçalanma tehlikesi ile karşılaştığı bir dönemde başkanlık yapan Abraham Lincoln 14 Nisan 1865 tarihinde bir Güneylinin saldırısı ile hayatını kaybetti. Suikast, 4 yıl süren ve Kuzey'in galibiyeti ile biten iç savaştasın bitmesinden birkaç gün sonrasında gerçekleşmiştir. Abraham Lincoln ABD'nin birliğini korumayı başarmış, ayrıca köleliği de kaldırmış olması açısından ABD tarihinde önemli bir yer işgal eder. Tamamlanan Alman Birliği yeni anayasasını kabul etti, 1871. Prusya Krallığı'nın öncülüğünde tamamlanan Alman Birliği'ni pekiştiren Alman İmparatorluk Anayasası, 14 Nisan 1871 tarihinde İmparatorluk Meclisi'nde kabul edilerek yürürlüğe girdi. Bu anayasaya göre bu birliği oluşturan bütün devletler yönetim ve siyasi yapılarını muhafaza ediyorlardı. Alman İmparatoru olan Prusya Kralı ülkenin birliğinin temsilcisiydi. Alman Birliği'nin gerçekleşmesi ileride Avrupa'da yeni bir dönem için başlangıç olacaktır. İngilizler Amritsar'da Hintlileri katletti, 1919. Hindistan'ın Pencap bölgesinde Amritsar'da İngilizlerin Rowlett tasarısını, bu tasarı Hindistan'da bağımsızlık isyanlarını engellemeyi amaçlıyordu, protesto eden Hintliler 5 İngiliz vatandaşını 13 Nisan 1919'da öldürdüler. Bu olay üzerine harekete geçen bölgedeki İngiliz kuvvetleri ertesi gün yine tasarıyı protesto eden grubun üzerine ateş açmaları üzerine tam bir katliam yaşandı. Resmi kayıtlara göre 14 Nisan 1919'da yaşanan bu olayda 379 Hintli öldü ve 1200 Hintli ise yaralandı. Günün diğer önemli olayları. 1759 Alman besteci George Frideric Handel öldü. 1865 ABD Başkanı Abraham Lincoln, bir suikast sonucu öldürüldü.
1894 Thomas Edison, sinemanın bir öncüsü sayılabilecek Kinetoskope adlı cihazının ilk gösterimini yaptı. 1900 Paris Uluslararası Fuarı'nda Osmanlı pavyonu da yer aldı. 1912 Galata Köprüsü hizmete girdi. Köprüden geçiş 1930'a kadar paralı olarak yapıldı. 1912 Batmaz denilen efsane gemi Titanic, battı. 1928 Eski Ticaret Bakanı Ali Cenani Bey, usulsüzlük yaptığı gerekçesiyle dokunulmazlığı kaldırılarak Yüce Divan'a verildi. 1947 Güreşçi Yaşar Doğu Avrupa Şampiyonu oldu, milli takım Avrupa üçüncülüğünü kazandı. 1956 Video, Chicago'da ilk kez halka tanıtıldı. 1981 Mizahçı Suavi Süalp, öldü. 1981 Bülent Ersoy, Londra'da ameliyatla cinsiyet değiştirdi. 1987 Türkiye, AET'ye tam üyelik için resmen başvurdu. 1992 Turgut Özal'a suikast yapan ve 20 yıl hapse çarptırılan Kartal Demirağ, şartlı tahliyeden yararlanarak serbest kaldı. 1994 ABD jetleri, Irak'ın kuzeyinde, 3 Türk subayının da bulunduğu iki helikopteri düşürdü. 1999 NATO savaş uçakları yanlışlıkla Kosovalı Arnavut mültecilerin konvoyunu bombaladı, 75 kişi öldü. 2002 Tiyatro ve seslendirme sanatçısı Abdurrahman Palay, öldü. 2007 Ankara'da Cumhuriyet mitingi düzenlendi. 2010 Çin'de 7.1 büyüklüğünde deprem meydana geldi, en az 600 kişi öldü, 10.000 kişi de yaralandı.